Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli Hünerleri kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese Allah'ım iyilik, huzur, sağlık versin. Hayırlı bir hafta başlangıcı olsun inşallah cümle Muhammed ümmetimize arkadaşlar. Böyle bir güzel mavi sıralı oya yaptım arkadaşlar. Yazmam Cenk. Böyle tek kendi rengini kullandım, mavi. İplerim altın başak yabalı benim. Geçen leylak aldım. O da çok güzel çıktı arkadaşlar. Leylak marka. Ben hiç kullanmamıştım. Böyle bu yabalı arkadaşlar galiba. yirmi bir numara tığ kullanıyorum oyalarımda. Tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Hanımlarımız soruyor, ben bu numarayı kullanıyorum, hangisini kullanayım diye. Yeni öğrenen bayanlar var herhalde. Herkese de kolaylıklar dilerim buradan. Ben bunları yine oyası için hazırlamıştım. Kanal açmadan böyle zürafa yapmıştım arkadaşlar. Şimdi oyalara kullanıyorum. Böyle bir güzel oya yaptım. Ben bunları arkadaşlar ütülemedim bunu. Benim oyalarım ütüsüz. Elimden nasıl çıkarsa öyle atıyorum ben YouTube'a. Böyle çok da kolay. Herkesin yapabileceği. Herkes yapabilir arkadaşlar. Böyle bir oya yaptık. Bunu biraz daha seyrek yapmak isterseniz arkadaşlar ben buraya iki tane tığ battısı bıraktım. Siz üç tane bırakabilirsiniz. Biraz örümceğini daha uzun yapabilirsiniz böyle. O zaman daha seyrek olur. Buradan hemen başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Zil işaretine tıklayarak arkadaşlar attığım oyalardan haberdar olabilirsiniz. Abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretinin aktif hale getirin arkadaşlar. Aktif hale getirmezseniz abone olmak bir işe yaramıyor. Bildirimler gelmiyor. Herkese çok teşekkür ederim. Herkes hakkını helal etsin. Buradan arkadaşlar böyle başlayalım. Buraya tutturdum. Buradan bir tane örümcek yapıyorum. Bir tane örümcek yaptım. Üç tane doladım tığımıza. Üç tane doladım. Arada iki tane tığ battısı bırakıyorum. Üçüncüye buraya giriyorum. Buradan önce bir, sonra iki iki çıkartıyorum. Böyle. Bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim.
bir, iki, üç tane daha doladım. üç tane daha doladım. Aynı yere arkadaşlar buraya giriyorum. Buradan böyle çıkartıyorum. Bunu çeviriyorum. Bir tane zincir çektim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. altı tane sık iğne yaptım. Bunu çeviriyorum. Bunu çevirdim. iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Buraya giriyorum. Baştaki tığ battımızın içine. Buraya. Buradan bu tığ battılarımızın içinden alıp böyle çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane çıkarttım. Bunu ikişer ikişer çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. Buraya. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane. altı idi arkadaşlar. Şimdi beş tane, birer tane azalıyor. Bunu ikişer ikişer çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. Buraya girdim. Buradan bir, iki, üç, dört tane kaldı arkadaşlar. Bunu da ikişer ikişer çekiyorum. Buradan dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincir çektim. Bunu bu başa buraya tutturuyorum. Tekrar buradan içinden çıkarttım. Buradan üç tane kaldı. Bunu ikişer ikişer çekiyorum iki kere de. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim.
dört tane zincir çektim arkadaşlar. Buradan buraya giriyorum. Buraya. Bir tane kaldı. Bunu buradan alıyorum. İçinden çıkartıp buradan çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum içine. Buraya. Buradan arkadaşlar bu tığ battımızın buradan tığ battıları belli zaten, oradan dört tane zincir çekip buraya giriyorum. Tekrar buradan buraya iniyorum. Buraya. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buraya giriyorum. Buraya. Tekrar buraya giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buraya giriyorum. Tığ battılarının yerleri hep belli zaten arkadaşlar, bu sıraların başlarındaki. Tekrar buraya tutturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar dibine giriyorum, buraya tutturuyorum. Buradan buraya giriyorum arkadaşlar. Sık iğne yaptığımın buraya içine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim buraya. dört tane zincir çektim, buraya giriyorum. Buraya. Bunu arkadaşlar biraz daha büyük yapmak isterseniz patik süslemelerinde falan kalın iple yaprak yapmak isterseniz bunu, gerçi kalın iple arkadaşlar altı tane yapsanız da büyük durur. Eğer oya ipiyle biz süsledik. Bir zamanlar oya ipini renk renk böyle yaprak yaptık. Ortasına motifler yaptık. Öyle süsledim patikleri ben. Bunu biraz daha büyük yapmak için ben buraya altı tane yaptım arkadaşlar. Siz sekiz tane falan yapmak isterseniz patiklerin önüne, papatyalara yaprak yapmak için bunu. Çok güzel oluyor patiklere. Buradan arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum, pardon. Bir tane örümcek yaptım. Arada burayı diyorum arkadaşlar. Bunu ben iki tane bıraktım. Siz eğer daha seyrek yapmak isterseniz örümceğe biraz uzun yapıp arada üç tane bırakıp buraya tutturabilirsiniz. Ben iki tane bıraktım. Üçüncüye girdim buraya. Buradan Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üç tane doluyorum arkadaşlar. Buradan iki tane bırakıp buraya giriyorum. Buraya üçüncüye giriyorum. Önce bir, sonra iki iki çekiyorum. Böyle. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimiz var. üç kere doluyorum. Aynı yere buraya giriyorum. Böyle yuvasını böyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Tekrar dönüp burayı altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekip böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıp tekrar buradan çiçeğimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Buraya tutturuyoruz başına. Buradan böyle. Buradan devam edebilirsiniz. Benim oyalarım ütüsüz arkadaşlar. Ütüleyince oyalar daha güzel, farklı duruyor. Böyle ben mavi yazmaya yaptım arkadaşlar. Pembe yazmaya, çeyizlere de güzel olur bu. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah yaparsınız. Bir beğeniyi hak ediyoruz arkadaşlar. Emeklerimiz için. Herkes hakkını helal etsin. Kusurumuz varsa affetsin. Ben iki kanalda da atıyorum arkadaşlar. Kimseyi incitmemeye çalışıyorum. İncittiysem herkes hakkını helal etsin arkadaşlar. Böyle bir güzel oya oldu bugün. İnşallah beğenir yaparsınız. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.